La ilahe illallah Muhammeden Resulullah deyip dinini yaşama ve yaşatması mücadelesi verenler, evet, inceleyip sık dokuyacaklar. Bunun ızdırabını yaşıyoruz her yerde. Filanca hoca böyle yaptı ya. Filanca müftü böyle yaptı ya. Filanca şeyh böyle yaptı ya. O yüzden ben sufilik açısından diyorum ki reddediyorum. Kur'an'ın ve sünnetin, imamların içtihadının ve ilk sufilerin adabına, erkanına, yoluna uymayan hepsini de reddediyorum. Kimin şeyhi olursa olsun diyorum. Sebep, hangi birini düzelteceksin kardeşim ya? Han deveye demişler ki boyun eğri nerem doğru ki demiş. Bu da onun gibi. Yani Allah bizi affetsin. Böyle bir sıkıntımız var. Kuran sünnetle çıkın insanların önüne. Çıkmıyor kimse. Bakın bugüne kadar Mustafa Özbağ'ın önüne burada, şurada yanlış söylediniz. Burada Kuran ve sünnete aykırı konuştunuz. Konuşmanızın şu bölümünde şurada, burada Kuran ve sünnete uygun konuşmadınız. Ben 30 kusur yıldan beri, 33 yıldan beri sohbet ediyorum. 33 yıldan beri bir Allah'ın kulu bana burada siz Kuran ve sünnete aykırı konuştunuz deyip benim önüme bir risale koymadı. İftira. Diz boyunu geçti. <laughs> Dünyanın çevresini 118 sefer döner. İnsanlar da iftiraya ama dedikoduya, gıybete ona kulak kabartıyor. Neden? Fasık çünkü. Büyük bir çoğunluk. Allah bizi affetsin. O yüzden dikkatli olacak. Herkes daha fazla dikkat edecek. Allah muhafaza eylesin inşallah.